Sen mi geldin Fil?
Evet. Bu gece ikinizin yanında yatacağım.
Evet.
Evet, yaşasın.
<laughs> Seni çok seviyoruz.
Ben de seviyorum.
Ama o zaman babama ne olacak?
Evet, babam seni özlemeyecek mi Fil, ha?
Virendra... Virendra çocuklar... Virendra? Ay çok güzel değil mi?
Hı hı.
Bir daha bana dokunma sakın. Onun gibi bir kadının yüzünü görmek bile istemiyorum.
Ne demeye çalışıyorsun Virendra? Belki de ona fazla yüklendim. Bu onun suçu değil. Onun yerine başka biri olsaydı videoyu görünce benim hatalı olduğumu düşündüğü anda o da bana kızardı. Ama o beni tanımayan biri değil. Virendra beni uzun süredir tanıyor ve yanlış bir şey yapmayacağımı iyi biliyor. Bu yüzden bana inanması gerekirdi. Bana biraz olsun inanması gerekirdi. Beni mi çağırdınız?
Evet. Otur. Bildiğin gibi bugün önemli bir gün. Evli olmayan kızlar bugün iyi bir koca bulmak için oruç tutar. Evli olanlar kocalarının uzun ömürlü olmaları için oruç tutar. Bugün herkes şenlik havasında olacak ve mabede gidecek. Dua etmek için biz de gideceğiz. Bu yüzden hangi mücevherleri ve hangi elbiseleri istersin diye sormak için çağırdım. Bir şeyler seç. Bana göre Virendra ve sen çok uyumlu bir çiftsiniz.
Söylediğin şey doğru anne. Ama oğlunuz her zaman bu geline öfkeleniyor anne. Hem ben beni karısı olarak gördüğünü bile düşünmüyorum. Ama anne, ben onu kocam olarak görüyorum. Bu yüzden bir eş olarak görevlerimi yerine getireceğim. Onun için oruç tutacağım.
<laughs>
O koca olarak görevlerini yerine getirmese de.
Ah, al. Bence en kıymetli mücevher seti. Bunları tak. Ve Anjali ona yeni aldığımız elbiseyi ver. Bugün çok güzel görünecek. Hadi git.
Teşekkür ederim.
Anne, oruç tutup tutmayacağı seni neden ilgilendiriyor?
Hmm.
Umarım ilişkileri daha iyi olur ve böylece planımız boşa çıkar.
Bu olmayacak Anjali. Oruç sadece bir bahane. Onu mabede götürmek için. Yılın bugünü mabedin çok kalabalık olduğunu biliyorsun değil mi? Çok fazla gürültü patırtı olacak. Her yıl orada illa bir aksilik olur. Belki de satılık gelenin başına bir şeyler gelir.
Anne, hiç senin gibi bir kadın görmedim.
Hmm.
Öyle masum ve tatlı bir yüzün var ki hiç kimse bu masum görünümlü yüzün arkasında böyle tehlikeli birinin olduğunu anlayamaz. Çok profesyonelsin anne.
Hmm.
Peki planın nedir?
Planım şu.
Annem, Anjali ve Purvi yok. Sabah sabah nereye gittiler?
Biliyorsun bugün önemli bir gün. Bu yüzden hazırlıklarla meşgul.
Baba, biliyor musun? Filimiz bütün gün aç kalacak.
Evet, babaannem onun uzun ömürlü ve mutlu olman için oruç tuttuğunu söyledi.
Purvi benim için oruç tutuyor ha? Bu bana olan öfkesinin geçtiği anlamına geliyor. Demek ki o kadar da kızgın değil. Şimdi gidip konuşursam kesinlikle ikna olacaktır.
Neden ayakta duruyorsun? Hadi yerine otur, sana kahvaltını yedireyim.
Hmm.
Elinde bu elmayla duruyor.
Çok yaramaz değil mi?
Al biraz yemek ye. Virendra, senin tabağın neden boş? Biraz şundan al. Hadi al. Neye dalıp gittin öyle?
Purvi benim için oruç tutuyor. Bu yüzden ben de onun için bir şeyler yapmalıyım. Onun mutluluğu ve uzun yaşamı için bugün ben de oruç tutmalıyım.
Virendra, alsana al, bak kızartma var. Çok güzel, hepsi daha sıcacık.
Hayır anne, henüz aç değilim. Daha sonra yerim.
İyi ama daha sonra ye. Bugün yapacak işlerin var. Bu yüzden enerjiye ihtiyacın var. Bugünün bayram olduğunu biliyorsun. Her yıl mabede gidip bayramı kutlamak için dua ediyoruz. Umarım tüm hazırlıklarını yapmışsındır.
Evet, evet anne. Tüm hazırlıklar bitti. Pederle de konuştum. Bugünün önemini biliyorum. Nasıl unutabilirim?
Asla unutma.
Bu yıl bayramı kutlamanın yanı sıra Purvi'nin ikna olması için de Tanrı'ya dua etmeliyim. Öfkesinin dinmesi için elimden geleni yapacağım. Aslında bu onun suçu değil, benim. Çünkü ben onun yerine o videoya güvendim. Onun konuşmasına bile izin vermeden herkesin önünde ona çok ağır hakaretler ettim. Ve bugün bunun için Tanrı'dan af dileyeceğim. Ve bundan sonra onun hiçbir şekilde acı çekmemesi için elimden gelen her şeyi yapacağıma söz vereceğim.
A- Alo, evet söyle.
Hangi cehennemdeydin? Hiçbir şeyi düzgün yapamaz mısın? Sana tüm tören malzemelerini hazır etmeni söyledim. Şimdi hiçbir şey bulamıyorum. Ne yaprakları ne meyveleri. Zamanında kontrol etmemiş olsaydım beni herkesin önünde küçük düşürecektin.
Ben, ben, ben geliyorum, hemen geliyorum, hemen. Malzemeleri hazırlayacağım.
Hemen!
Eğer sinirin geçtiyse seninle biraz konuşabilir miyim acaba? Sen dün gece çok öfkelendin. Yani ben öfkenden kaçmak için odadan çıkmam gerektiğini düşündüm. Ama şimdi daha iyi görünüyorsun. Ben de gelip seninle konuşayım dedim.
Seninle konuşabileceğimi sanmıyorum Virendra.
Purvi o kadar kızgın ki telefonuma cevap bile vermiyor.
Aa, Anceli lütfen arka koltuğa oturur musun? Bugün ön koltuğa ben oturmak istedim. Teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.